Belinay neredesin abla diyor. Abla merhaba. Ne zamandır yoktun? Neredesin abla? Belinay buradayım. <laughs> Buradayım çiçeğim, buradayım, buradayım. Esma Nur abla nasılsın diye. İyiyim sağ ol Esma Nur. Sen nasılsın? Ay çok sıcak kızlar kızlar. Kızlar kızlar yüreğim size sızlar. Muhammed Gültekin Antalya'dan selamlar demiş. Aleyküm selam. Tokat Turhal'dan da Antalya'ya selam olsun.
Çok sıcak ya. Abla ben Esma, profilimi ve ismimi değiştirdim abla diyor. <laughs> Öyle mi Esma? Hoş geldin. Maskülen feminist selam, iyi yayınlar abla demiş. Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi bakalım, ekran iki defa tıklayalım canlarım. Beğenilerimizi yapalım. BİRSEN'in köy hayatına abone olmayanlar abone olsunlar. Teşekkür ederim. Sağ ol Muhammed. Arkadaşlar bana abone olur musunuz? <laughs> Biraz çoğalsınlar da öyle söyle Esma. Daha fazla kimse yok. Elvan selam demiş. Aleyküm selam. Evet arkadaşlar, ekranı iki defa tıklayalım ve beğenileri yapalım canlarım. Abla dört beğeni var. Aynen, yani yapmıyorlar ki. Esma. Ay çok sıcak ya. Ay çok sıcak. Ay, ay.
Evet canlarım. Ee, ekrana tıklayarak beğenileri yapalım. Aşağıya inelim. Çatı çatı çatır çatır çatılıyor. Abla çok sıcak Diyarbakır iki gündür. Serin, çok güzel Diyarbakır. Ha. Hmm. Esma, sen Diyarbakır'da mıydın canım? Oo, Diyarbakır'a da kocaman selam olsun. Keşfete düşmedik herhalde. Düşseydik şimdiye çoğalırdı.
Bir şey getir.
Esma Nur, kapatayım da ben yeniden açayım. Keşfete düşmedik. Dur bakalım.